Ne demiş kardeşim benim? Abi demiş RP alacağım da nereden alacağım? Kardeşim ünlem Play Sultan yazdığında buradan çıkan chatte çıkan linke basabilirsin. Ama Play Sultan'da yepyeni bir pazarda CS2 skin ucuz fiyatları ile birlikte arkadaşlar. Bu masada da varız. Eğer ki CS2 ile de ilgileniyorsanız ya abi ben bu elimdeki skin'i nasıl satacağım veya ben bu skin'i nasıl alacağım? İlan, alım, satım %1 komisyon fırsatı çetim. Ünlem Play Sultan. Birer like alırız YouTube. O zaman şu dozu bir daha alalım ya çetim. Kardeşim yeni yaşın mutluluk getirsin. Her şey senin olsun. Sağlık, para. O yok ama belki. <laughs> Ya şu belki derken şu Sago'nun tipe bir bakın. Abi çok komik. Delireceğim, üstümü başımı yırtacağım. <laughs> O yok ama belki. Evelyn'i banlayalım da.
En güzel günler senin olsun. En güzel başarılar, para, sağlık.
Para, sağ. O yok ama belki.
O yok ama nice güzel yaşlar.
<laughs> Abi belki derken tipe bir bakın ne olur. Sago'nun şu mimiklerin efsaneliğine bir bakar mısınız?
En güzel günler senin olsun.
O yok ama belki.
En güzel başarılar, para, sağlık.
Baksana şuna Didem bak. O yok ama belki.
O yok ama belki. Nice güzel yaşlar. En güzel günler senin olsun. En güzel
O yok ama Aatrox yok ama Jax belki. <laughs> Çetim. Kaybettim kendime. <laughs> O yok ama belki. <laughs> Abi 2 gündür aynı videoya gülüyorum. 2 gündür adamın taklidini yapıyorum aynanın karşısında. Böyle yapıyorum, adamın o şeyi yakalayamıyorum ya. O böyle şapşal gülümseme belki yapmıyor mu abi, böyle yırtasım geliyor üstümü başımı ya. <laughs> Aatrox yok ama Illaoi belki. Abi psikiyatre git. Para, sağlık. O yok ama belki. <laughs> Ay, pota al, TK top. TK şey mi? Team kill şekli mi? TK dediğin. Loz al basacağım abi. Aphelios Ekko Tahmkench Rakan. Ya abi bu ne ya bu? Tahmkench top ne abi? Delikanlı olup bir tane düzgün çarınız yok mu sizin ya? Tahmkench top CT yazayım Google'a. Poppy ya s**tir git, ne Poppy diyorsun? Siteye baksana. Bunu biz bir alalım da bakayım. Ha? Poppy yok ama Urgot belki. Ha çetim. Peki Fleet Footwork mü? Ne diyorsunuz? Bak Allorin Fleet Footwork'la oynamış. Bayağı leş. Aslında buraya var ya Conqueror nasıl gider de. Neyse hadi böyle girelim. Böyle bozmaz. Bozar mı? Bozmaz. Fleet yok ama Presta atak belki. Baba Insta'daki gönderileri niye sildin? Albüm geliyor kardeşim, ondan sildim. <laughs> Babok bugün hangi kas grubunun deliğini genişlettim. Babok bugün kardiyoydu ya. Bir saat kardiyo yaptım. Baydım geldim. Eve geldim, yulafı nasıl yiyorum biliyor musun babuş? Bir çıkardım dünden 8-10 saat beklettiğim yulafı bir çıkardım böyle lak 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 nasıl yiyorum biliyor musun? Sanki ilk defa yemek yermiş gibi. Adeleye yulaf yüklemesi. Koşu bandını kaç eğime alıyorsun? Vallahi 9-10 arası ya. Ya 45-50 dakika veya bir saatler yaptığım için 9-10'da onu bir saat götürebiliyorum. Ama ya bazen de mesela üşeniyorum ya, diyorum ne bir saat yarım bir saatin. Çekiyorum böyle 12'ye 30 dakika max, hop hadi Allah'a emanet. Hızda 5.2 falan. Doran Blade mi? Ya ben niye bu çarı aldım? Abi sana ciddi bir şey söyleyeceğim. Yaşım 20, 74 kiloyum. 1.78'im. Spora gerek duymuyorum. Hiç hevesim de yok. Vücudum gayet toplu. Spor şart mı sence? Yok be oğlum, sporu kim? Para oğlum, para. Para, bilgi. Ben sporun anasını ya. Boş iş. Ya benim gibi boş adamsan yap. Ya benim gibi boş adam değil. Sen yapılacak bir şey değil. Baksana moruk, deliye vurduk ya. Ya o, bir şey alıyoruz, arkasına bakıyoruz. Ha fena değil. Babak her gün taşak geçiyor benimle. Yemek yiyoruz baba. Aa, Uğur, bunun makrosu nasıl? <laughs> Kafaya yedik yani, anladın mı? Spor salonu asansör, spor salonu asansör, baydım. Bayağı berbat bir şey. Yapmayın ya yani, böyle deliye vurmaya gerek yok. Spor yok ama para belki. <laughs> Navori mi? Ne Navori'si o ihtiyar? Navori nereden çıktı? Şimdi ne yapıyor oğlum bu çar ne? Ben niye hani ya oynuyor, ilk defa LoL oynuyormuşum vibe'ı geldi bir anda. Niye öyle oldu? Uy, gel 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 gel. Aa falan. Götünü yalayacağım senin ya, sen rahat ol. İyi de açtım. Biraz daha last hit atalım chatim. Hani Ekko'ya geldi mi daha rahat ölürüz. <laughs> Şuna sen bir Beyzi'ye gelsene, sana bir E koyayım ya kanka. Ben bu arada 3Q veririm ya bu matchup'ta, onu söyleyeyim size. Ha ben şimdiden de bir Q vereyim de. Ben 3Q vermeden bu çarı oynamayı sevmiyorum aga. Demolish almadık. Böyle bir tane vurabilir miyim bayım? Bayım. Böyle bayım bir tane. Oh. Ay sen de bana vur. Keşke E'ye bassaydım. Sen Nunu gelecek mi kanka yoksa hani 31 şekli mi? Var mı Nunu? Cenk yok ama ölme belki. Hadi Eko'yu ya, Eko'ya Eko'ya kanka.
Aha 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 aha. Gel gel gel. Şimdi değil de ne zaman mı oğlum Nunu? Çevir çevir. Çevir lan topu. Eşşoğlunun eşeği. Çevir çevir. Aa. Nunu ne oldu kanka? Nunu. Anayı. Anayı koyayım Nunu. Nunu geldim lan Nunu. Harbi geldim kanka. Aa, salağın yediği satı sana bak. Nunu var mı? Nunu. Nunu var mı? İyi öldü. Aa, bu çocuğu base atmamış. Kanka sen neyin tribindesin ya? Aa, biz o salağın base'ini ben bir bozarsam. Bayağı huge. Şimdi abanacağız chatim. Keşke kal alsaydım ya. Ah ne olur ne olur. Yalnız şu an bu adam bize bir all-in yaparsa bizi bayıltır. Ben bu adamı keseceğimi düşünmüyorum bu arada, biliyor musun? Vuruyoruz ama. Şöyle şurada base atsak. Lal etti lal lal. Minyona neden atmadın diyor. Adam en son LoL'ü 4 sene önce oynamış. Base'e de basmamışım. Zannediyorum ki Char base'e gidiyor. Char'ın adı Urgot mu Uğur Göt mü? Bayağı iyi espriydi ya babuş. <laughs> Bayağı iyiydi yani. Abi 4 yayıncı izliyorum, 3'ü sensin şekli. Abi bu char'da W sevmiyorum ya. Bu sezon bir kere oynamış char'ı. Bayağı iyiydi. <laughs> Urgot yok ama Uğur Göt belki. Takımından biri katledildi. Takımın her zaman ölüyor. Takımın bacısı hani hiç şey sesi gelmiyor ya. Senin takımın kill aldı. Hep takımından biri katledildi. Takımından ikisi öldü. Takımından üçünün anasını falan ha babuş. Oy Galata Saks. Gel gel biraz tarayayım seni. Var mı? Ulan bir altı olsam var ya şurada. Bekle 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 bekle. Bekle kanka bekle. Beni dinle bekle. Altı olayım dedim de minyonları kesip yok ya olmadı şar. Okey ya. Bozmaz. Ya aslında şu an mesela bu canla ben burada dursam. Map'te Erik var mı? Dur biraz daha bir freeze atayım da şuraya. Böyle bir iki tane daha kırpsam. Böyle E ile shield'ı alıp canımı götürtmesem. Böyle bir tur atsak. Nunu bir gank daha mı? Aa bu çıkmış mı? Almışlar bunu, almışlar. Ne diyorsun? Bak şu wave'e gank atmıyorsan kanka bana ben jungle main'im deme ya bayım. Ne diyorsun? Bak buraya da ward koydu adam. Aha.
Ben öldüm ha. Vallahi öldüm. Ben salağım ya. Ben kabulleniyorum aga kendimin salak olduğunu. Çık çık çık. Ne alaka lan? Sorry. Adama buna soru yazacaksın. Çünkü adam dese ki ya senin oynadığın oyunu senin de hani gelmişini geçmişinin dese adam bana. Ben mesela adama hiçbir şey diyemem chatim. Doğru diyorsun kardeşim. Açık getir elini öpeyim mesela, anladın mı? Harbiden hiçbir şey diyemeyiz. Jungle diff ama yapacak bir şey yok. Top gap huge by the way. Daha dur dur. Gap daha belli olmadı. Daha gap açığa çıkmadı. Ama şimdi bir gank yok mu Venon'um? Hani dostluğumuz pekişsin. Vallahi bu sefer yavşaklık yapmayacağım. Ha? Var mı? Kankam. Oy ninja tabi falan filan diyorsun. 57 vuruyor oğlum char. Aa, plate aldım ha yalandan. Böyle bir Q atıp adama 30 vurayım. Adamın canının çok azı bir gitsin. Tahmkench top oynuyor abi. Adam midesiz ya. Nunu şunu s**tik mi kankam? Dostluğumuz pekişsin bu oğlum Nunu. Ha? Nunu. Be, yani her şey. Fuck off Urgot. <laughs> You're behind too much. Ya son bir şarkı istiyorum bu oğlum senden. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Aha çok iyi lan Nunu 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 Nunu. Oy. Helal oğluma bu kadar. Aa, Katarina mı geliyor? Ha işte bundan counterlıyor, anladın mı Urgot şeyi? Tahm Kench'i. Harbi bundan counterlıyor char. Belli oldu yani neden counterladı. Gank yok ama dive belki. Ulti olsa direkt teleportu koydum biliyor musun? Kanka kapat, orada adam yok. Koydumun çocuğu nereye gidiyorsun? Rakan buraya gitti, o buraya gitti. Adam hala şeyi sıkıyor orada. Biri varmış gibi. Allah koparsın kanks. Büyük minyonu kaçırmama şartı niye TP attım diye bir sorun bana. Ben de bilmiyorum. Safe kalalım ama bakın görüyorsunuz şu an mesela bizim jungle botta arkadaşlar. Ve Drake'tir falandır filandır. Ekko gözükmüyor diyecektim. Ekko gözüktü. Şimdi keşke Conqueror alsaydım ama ya şu matchup'a chatim. Bu matchup'a Conqueror almamak bir tık ayıp oldu. Akarmış yani. Bir de Presence of Mind yok ya char'da. Ayım ne oluyor ya?
Oy, hokkabaz Panky. Yalnız hokkabaz oldum çetim. Halıdan W mu bakıyor bize? Çakal. Böyle sürekli gezer pozisyonda olalım da daha iyi adama şey veririz. APM'imizi yüksek tutalım arkadaşlar. Kalbimiz gibi. BPM falan. Ayık mısın makaraya? Ekko neredesin ya? Ekkom neredesin? Ben şu an bir tribe girdim ya. Aynen. O belli belli, Ekko burada. Sal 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 sal. Sal, Ekko burada, ben anladım onu. Smurf'te 2 loz, main'de 11 oyundur loz. Aha, Ekko baz oluyor. Şu an bence ya emin değilim de. Ya böyle adama direkt langır lıngır Q, E, R hep dalsak mı chatim, ne diyorsunuz? Ya muhtemelen ölürüm ama ya ne kaybederiz ki, sanki gerçek hayatta öleceğim. Ha? Dal koyayım. Dur Nunu'yu da çağıralım da ne olur ne olmaz. Nunu free kill kanka, haberin olsun. Nunu free kill, haberin olsun babuş. Nunu free kill, haberin olsun. Nunu bak ben hayatını. Nerede oğlum bu Ekko, ah gördük. Dalıyorum ya ben. Ben dalıyorum ya chatim. I know, I know, I know, I know. Nunu sen neredesin? Bana niye geliyorum yaptın? Koyduğumun oğlu. Bana geliyormuşum RP. Nunu sen var ya, senin ben ananla karşılıklı 51-61 yanık poker batak çekirdek çitleyelim. Oturalım muhabbet edelim. Annenle ama. Gel bari wave'i pushlayalım bu oğlum. Ha, wave'i pushla da gidelim. Aç. Bana geliyorum yaptı. Ben de adama flash'e attım. Adam durdu burada. Yapacak hiçbir şey yok. Tiamat mıyız? Tiamat'tan önce MR'ız ama. Lost Streak sarhoşluğu var üzerinde, evet. Bak. Ya ben gördüm mü bizim Nunu burada duruyordu. Ondan ona ben bir flash ace şekli yaptım. Nunu yuvarlasana bu oğlum topu. Ya adama da şimdi bir şey diyemiyorum biliyor musun? Adam da haklı. Ya sen gel abi, biz seninle burada artık dövüşelim Biden. Ben sana ama o büyük minyonu vermeyeceğim agam. Bunu sana söyleyeyim. Hani gerekirse bir Q daha yiyeceğim, vermeyeceğim sana onu. Büyük minyon çok önemli chatim ya. 100 gold veriyor, 90 gold veriyor. Geldim oyuna, bas R'ye. R'ye yok değil mi? R'ye bas. Ya koyayım nereden ya? Aa diğeriymiş o. Aa gel buna da buna da buna da buna da oyna oyna oyna. Oyna oyna oyna, tarıyorum onu. Ama bize stun atıp şey şekli. Oyna oyna oyna. Oyna oyna oyna. Bu kadar.
Tara lan Urgot. Urgot sen ne uyuşuk bir çarsın bu oğlum. Neyse Rakan. Aa Z kuleye öldü lan chatim herhalde. Oyna. Aa adama şeyi tuttura. Oyna lan oyna lan oyna anasını. Bravo. Bravo. Mua. Güzel oldu bence. Jhin, aa Jhin daha deminki Aphelios lan chatim. Adamı gıcık edeyim mi biraz? Bro. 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 Never play up he. Never. Never ever again. Ok. Aphelios'una laf atalım adamın. Bro never play afe never ever again de ne demekse. <laughs> Ya şeyi merak ediyorum hani ne oluyor ben adama dalınca mesela ne oluyor? Hani dövüyor mu mesela benim çar? Niye Urgot CT diyorlar? Tamam yarı candan shield'ından ultiyle çekiyorsun da. Onu anlamıyorum. Dalmak istiyorum herife. İzin veriyor musunuz chatim? İzin veriyorsanız yapacağım, böyle bir ihaleye girmek istiyorum şu an. Yalnız şu çar da ne lane pushluyor be abi. Tahm Kench orada arkadaşlar. Benim olmazsınız by the way. Yalnız Aphelios'a şöyle uza aa falan. Aa adam beni alıp kuleye götürmedi. Aa gerizekalı. NT dog shit. Korkuyorum korkuyorum. Kulenin yakınındayken olmaz. Kulenin uzak olduğu bir yerde olabilir. W'ya basar tararız onu. Şimdi o lavuk buraya bence Q atar. Şöyle ucunda dursak onun. Var ya o base atıyor şurada. Dur dur onun base'ini bozalım. Hop son saniye. <laughs> Yalnız bu herif canlı da öldürür bizi. İhale. Bakıyor bakıyor bana. İstiyor beni istiyor. Beni istiyor adam da. Ben onu istemiyorum. Baby. Baby. Üçüncü item mitik alacağız ya chatim. Üçüncü item mitik akar. Zafer geliyor mu yoksa ya chatim? Zafer. Aa ben bir Akali oynayayım bu oyundan sonra, hatırlatsanıza chatim. Bundan sonra bence ben bir kesin Akali oynayayım. Bana kesin hatırlatın. Dikkatli olun arkadaşlar. Geliyorum lan. Böyle uzaklardan bir R. Aha Katarina'yı tuttu lan. Tuttu tuttu tuttu. Gel gel oyna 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 oyna. <laughs> Kim var lan orada? Bende bırak. Bırak bende. Bırak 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 bırak. Aman ya Rabbi Panky Urgot'u. Tozlu raflardan çıktı. BJK Panky iken de bol bol Urgot oynardı. Start Brom. Baron. Yok Brom. Dostum kuzen. İşte flash olsa bunu attım biliyor musun? Ulan bu adam da item. Aha.
Cim bir tane tuttursana anasını s**in oğlu derken kapa çeneni dedi. Aman ya Rabbi. Oo, cambarlarım sayılmıyor şu an. Harbi cambarlarım sayılmıyor. Ketenpereye getirdin bizi Veli abi. Vallahi Cin abi bizi ketenpereye getirdi ya arkadaşlar. Bir sırtımızı kütletelim ya. Aa! Mitik sakso ya, sakso alacağım. Adamlarda da bol bol baksana, 4 tane zaten AP var kafadan. Tam yani buna sakso almıyorsan git başkasına sakso al falan. Tam sakso oyunu ya bu. Cayır cayır sakso oyunu. Biraz daha abartalım. Dışarı BB de gidebilir. Abi Navori alsana. Bilmem alsak mı? <laughs> Bilmem alsak mı? Biliyorum. Ya girsene kanka barona. Gir barona. Barona barona. Aa tuttu tuttu tuttu. Lan gitti Aphelios'a tuttu, gördün mü ihale. Gir abi barona, gel gel gir barona. Her yer wardlu bak, bir tanesi şöyle kıyak bir ward attım. Gir. Uçar da barona harbi vuruyor ama biliyor musun?
Bilmem yapsak mı? Böyle kalabalık bir meydanda az sonra.
Bu kim bu kim bu kim? Onu. Bu kim bu kim bu kim? Dal ona dal ona. Tam kenç tam kenç. Geldim gir geldim gir geldim gir. At stun'ı at stun'ı. Stun at, helal. Tarıyorum onu. Bravo, kes onu, helal. Baksana abi her şeyi ben yaptım ya. Her şeyi ben yapmadım mı? S. Sıfır kıcal yazalım. Hani sıfır kalori eforsuz chatim, anladınız mı flame'i? Sıfır kıcal bir daha yazalım. This bir daha yazalım dur. Sıfır kıcal. For me sıfır kıcal game yazalım bir daha. Buna bir tamam hadi base. Gören de 14 yaşında <laughs> zanneder. Ama çocuk oyunu ya bu şimdi. Adam o tarz takılacaksınız. Şuradan lose olsa var ya adamlar bana ne yazar ya. Main hesaptan. Main'in de bir main'liği kalmadı. 400 puandan 130 puana düştüm. Ya onu bir 0 puan yapana kadar onunla oynayabiliriz. 0 puan oldu mu baba tık vali şeyi böyle kravatı taktım, çarı bıraktım şeye. Park ettik. Sezon bitiyor ya, master çerçeveden olmayalım hani. Oğlum birazcık damage var mı? Aa çektim lan onu. Hepsi de fear'ı da yedi.
Oğlum bu çar ne lan böyle? Harbi tehlikeli bir karakter. Bitiririz ya. Hiç base tribine gerek yoktu. Sıfır kıcal yazmaya gidiyorum şimdi. Sıfır kıcal GG. Bir de büyük harflerle sıfır kıcal. Yazı yazmıyor adamlar bana. Hani ez yazmadığım için banda yemeyiz, anladın mı? Kalori kalori sıfır kalori kıcal. Hani sıfır kalori, yani sıfır kalori ne demek? Hani hiçbir şey yapmadım kaybettiniz oyunu tarzı bir flame. Sen niye kudurdun babuş? Aa, Victoria ekranı ha. Vay be, bayağıdır görmüyordum ha. Victoria ekranına bayağıdır hasrettim ya. Adam beni ekledi, ayık mısın çetim? Ekledi beni hani şey hesabı. Sövecek Discord'a çağırıp.
Bilmem yapsak mı? Şöyle kalabalık bir meydanda ah sana.
<laughs> Loz yok ama Victory belki.